Selam arkadaşlar. Eskişehir'de Uğur Mumcu Parkı'nı bilmeyenler için anlatayım istedim. Burası Eskişehir'de Atatürk Bulvarı'nın hemen üstünde Büyükdere Mahallesi'nde bulunan bir güzel küçük bir park. Uğur MUMCU'nun anısına yapılmış. Hemen girişte böyle bir anıt var. Şöyle görelim. Şurada karşıda Park Dedeman Oteli var. Evet, şurada görüyorsunuz. Burada da suikastla öldürüldüğü zamana ait olan aracı var. Camaken içine konmuş. Gazetede kendisinin yazmış olduğu bir yazı var. Renault 12 marka bir araç. Kitabe konmuş buraya. 1993 yılında öldüğüyle ilgili.